Türkçe dersimizde 83 ve 84. sayfaları işleyeceğiz. Etkinlikleri birlikte cevaplandıracağız. Bu sayfa 83'te bir şiir yer alıyor. Bu şiiri öncelikle sizler iki kez sesli bir biçimde okuyorsunuz. Videoyu durdurun. Şiiri okuyun. Daha sonra videoya devam edebilirsiniz. Ben sizlere bunu okuyarak devam edeceğim. Siz de videoyu açtığınızda benim okuyuşumu takip edebilirsiniz. Atatürk, yurdumu düşman sardı, yaktılar dört bir yanı, şanlı millet yılmadı, çünkü Atatürk vardı. Ulusa önder oldu, yaraya merhem oldu, düşmana korku oldu, iyi ki Atatürk vardı. Gözlerinin mavisi bize umut oldu, vatanı kurtaran yiğit bir 10 Kasım'da soldu. Etkinliğimize geçiyoruz. Aşağıdaki kelimeler ile anlamlarını eşleştirelim. Çocuklar, bize kelimelerin anlamları sorulduğu zaman Türkçe sözlükler bulunuyor. Sözlüğün işlevi kelimelerin anlamlarını yazıyor olması. Bize de anlamları sorulduğu zaman bu kelimelerin anlamlarını bilmiyorsak sözlükten bakmamız gerekiyor. Şimdi ben bunları eşleştireceğim. Merhem deriye sürülen ilaçtır. Seçeneklerimiz içerisinde bulunuyor. Merhemle deriye sürülen ilaç seçeneğini eşleştiriyorum. Ulus, millet anlamına geliyor. Seçeneklerimiz arasında milleti bulup eşleştirdik. Önder, lider, toplumu yöneten kimse demektir. Seçeneklerimiz arasında bulup eşleştiriyoruz. Yiğit, güçlü, kuvvetli, kahraman adam anlamına geliyor. Yiğit ile anlamını bulup eşleştiriyorum. Böylece sayfa 83'teki etkinliklerimizi tamamlamış oluyoruz. Sayfa 84 ile devam edebiliriz. Sayfa 84'te şiirimizle ilgili sorular var. Soruları cevaplandıracağız. Düşman neden milleti yıldıramamış? Atatürk olduğu için millet yılmamıştır. 2. Kim düşmana korku olmuş? Atatürk. Düşmana korku olmuş. 3. Atatürk ne zaman ölmüş? Atatürk 10 Kasım'da ölmüş.
Aşağıdaki şiirdeki yazım yanlışlarını düzelterek en güzel yazımız ile yeniden yazalım. Şuraya. Ulusa önder oldu. Şiirde her mısranın başı büyük harfle başlaması gerekiyor. Ulusun ulusu büyük olacak. Bu yanlış. Küçük yazılmış. Onu düzelttim. Sonuna nokta koymamış. Nokta koyuyorum. Yaraya merhem oldu. İlk mısranın ilk kelimesinin ilk harfi büyük yazılacak. Yaranın y'si büyük. Merhem oldu nokta. Y'yi küçük yazmış ve noktayı koymamış. Ben Y'yi büyük harf ile yazdım ve noktalama işaretini koydum. Düşmana korku oldu. Düşmanın D'si büyük harfle başlaması gerekiyor. Mısraların ilk harfi büyük olması gerekiyor. Sonuna nokta koyacağız. İyi ki Atatürk vardı. İyi ki'nin i'si, Atatürk'ün a'sı büyük olacak. Atatürk özel isim olduğu için nerede olursa olsun, cümlenin neresinde olursa olsun büyük yazılması gerekiyor. Ve vardının